Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir lora beresi çalışacağız. Şöyle fıstık detaylı. Bakın, göstermek istiyorum size. Bunun önceden saç bandı çalışmıştım. Kanalıma abone olan varsa veya görmüşsünüzdür belki. Şöyle bunu bereye uyarlamak istedim, lora beresine, ve gerçekten sonuçtan memnun kaldım. İçime sindi gerçekten ve sizlere böyle bir anlatım yapmak istiyorum. Bakın şöyle. Diğer tarafı da zaten aynı şekilde. Yine buradan başlayıp bu şekilde gidiyoruz ve modelimizi kaç sıradan oluşuyorsa veya kaçın katıysa ona göre ilmeklerimizi ayarlayarak modelimize devam ediyoruz. Önceki yaptığım berelerle boyut olarak aynı. Dolayısıyla elinizde bir kalıp varsa o kalıba göre ilerlemek daha sağlıklı sonuç verecektir. Bakın benim bu şekilde berem çok hoş oldu. Ben çok beğendim ve gerçekten içime sindi dediğim gibi. Ve bir tane yumaktan bu kadar arttı. Bunu tarttım, 58 gram geliyor ve 100 gram bunun tamamı. Dolayısıyla iki tane bere çıkıyor bir yumaktan ve gerçekten hani şunu düşündüğünüz zaman çok da ekonomik oluyor. Dolayısıyla hani böyle bereler yapıp satabilirsiniz, kazanç elde edebilirsiniz veya kendiniz yapıp hediye edebilirsiniz. Tercih size kalmış. Bakalım şöyle. Dilerseniz hemen malzemeleri sayalım ve yapımına başlayalım. Evet, lora beremiz için malzemelerimiz bir adet ince bebek ipi, yaklaşık 100 gram, 330 metreydi yanlış hatırlamıyorsam ya da 336. O civarda, çok böyle kalın da olmasın çünkü yapacağımız modele göre değişebilir ipimizin cinsi. Dolayısıyla çok kalın olmamasına dikkat edin. Ben ince bir ip kullanacağım. Şöyle bakın ve buna uygun olarak biraz yumuşak düşsün istediğim için de 3,5 milimetre tığ tercih ediyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi hemen sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkaya 12 tane trabzan yapacağım. 3 zincir çektim. Şöyle göstermek istiyorum. 3 zincir çektim. Hemen bu halkanın içine 12 tane trabzan yapıyorum. Yani trabzan nasıl yapılır hani bildiğinizi varsayarak böyle hızlı hızlı yapıyorum. Nasıl yapıldığını videolarımdan ulaşabilirsiniz tabii ki. Eğer sihirli halka yapmayı bilmiyorsanız belli bir zincir çekip onunla da halka yapabilirsiniz. O da olabilir. Ama sihirli halka bana göre daha güzel duruyor. Ve istediğiniz şekilde genişletip kısabildiğiniz için şu orta kısmı daha rahat oluyor. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ve 12. Elimde 12 tane ilmeğim var. Hemen sıkıştırdım.
Elimde bakın şöyle 12 tane ilmeğim var. Bu 12 tane ilmeğin şimdi şu ilk 3 tane zincir çekmiştim. Bunun 3. zincirini hemen kaydırma yaparak tutunuyorum. Şimdiki sırada her yuvaya 2 tane trabzan yapacağım. 3 zincir çektim. Hemen dibine 2 tane yapmış oldum. Tekrar bir sonrakine bakın sırada şu var. Bir sonrakine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Bir tane daha yaptım. Dolayısıyla her birine çift batmış oldum. Önceki lorabere videolarım vardı birkaç tane. Onlara bakarak da bunu yapabilirsiniz. Orada da aynı şekilde nasıl yapılacağını anlatmıştım. Aslında amigurumi bilenler bunu rahatlıkla yapacaktır. Bakın şöyle. Her yuvaya 2 tane batıyorum. Hiçbir yuvayı atlamayın. Saymanıza gerek yok. Eğer hani 2 2 yaptığınızdan eminseniz saymanıza gerek yok. Ama emin olmak için tabii ki sıra sonlarında veya yaparken mutlaka sayın. Şimdi ben hemen hızlı hızlı her yuvaya 2 tane böyle trabzanlarımı yapayım. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela burada trabzanların bakın şu kısmına batacağım ilmeğin. Eğer iki trabzanın arasına batarsanız, yani tam şuraya batarsanız farklı bir şey oluşur. Dolayısıyla ben bu aralara değil şu ilmeklerin içine batıyorum. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani diğer türlü batarak tabii ki farklı bir sonuç elde edersiniz. Eğer o görüntüyü istiyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Ama ben istemediğim için ilmekleri nereye battığımızda burada önemli. Evet, şimdi bakın geldim ikinci sıramın sonuna. Her yuvayı çift battım. Saymak isterseniz toplam 24 tane elimde trabzanım olması gerekiyor. Hemen ilk yuvaya, yani 3 zincir çektiğim kısma hemen bir kaydırma yapıyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Şimdi bunun bir tane varsayıyorum. Bir trabzan. Dolayısıyla bir sonrakine 2 tane yapıyorum. Bir tane tek başına trabzan yapacağım. Tek başına. Bir sonrakine de 2 tane yapacağım. Yani çiftleyeceğim onu. Çift oldu. Bir tek. Şuraya da bir çift. Bu şekilde ilerleyeceğim. Yani buradaki mantığı söyleyeyim. Ve ben böyle uzun uzun hani burada anlatmak istemiyorum. Çünkü önceki videolarımda var bunlar. Şimdi ilk sırada 12 tane trabzanımı yaptım. Bir sonraki sırada her yuvaya ikişer ikişer battım, çift battım. Bir üst sırada bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde ilerliyorum.
Sıram bittiği zaman yine kaydırmayla tutunacağım. Şöyle netleştireyim. Sonraki sırada 2 tek bir çift, 2 tek bir çift. Bir sonraki sırada 3 tek bir çift. Sonra 4 tek bir çift. Bu şekilde ilerleyeceğim. Ben bu şekilde belli bir sıra ilerleyeyim. En son nerede bıraktığımı ve modeli nasıl devam ettiğimi tekrar sizlere göstereceğim. Bakın ben beremi belli bir miktara kadar getirdim. Şimdi buradan nereye, hani neyi nasıl yapacağımızı burada kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi belli bir miktar ben ense için ayırdım burada. En son nereye kadar arttırdım hemen söyleyeyim. Bakın toplamda 2, 4, 6, 7 sıra yapmışım. Dolayısıyla şuradan bakarsam ben 2, 4, 5 tek bir çift, 5 tek bir çift yapa yapa bakın daha bitirmedim sırayı. Şuraya kadar geldim. Ne kadar geride bırakmışım? 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 tane ilmeği örmemişim. Burada bıraktım. Şimdi buradan sonra model kuracağım. Ama şimdi modelde yani ben bu diyelim bize az geldi. Nasıl büyüteceğim ya da nasıl anlayacağım? Hemen şu kısımları şöyle katlıyorum. Şu bizim ense kısmımız. Bakın şöyle. Şimdi burada yapacağımız işlem şu olacak aslında. Şimdi biz burada ördükçe bunu şurası şöyle göstereyim. Şurası ve şurası ördükçe ördükçe böyle düzelecek. Berelerde de zaten hani aynı mantıkla ilerler. Belli bir sıra artırırız, sonra düz öreriz. Hani o böyle garip bir şekilde duruyormuş gibi olur ama aslında o bir süre sonra yavaş yavaş düzelmeye başlar. Burada da mantık aynı. Şu kısmı şöyle öre öre zaten kendiliğinden düzelecek. Dolayısıyla hani şurası böyle çok küçük oldu falan diye düşünmeyin. Bu biraz daha büyüyeceği için gayet çocuk için gayet iyi olacak. Tabii büyük çocuk için yapmıyoruz. <laughs> Yani küçük için yapıyoruz şu an. Şimdi benim elimde bir tane berem var. Lora beresi. Onun üzerinden ölçü alacağım. Çünkü ben bu ölçüyü çok sevdim. Tam benim istediğim şekilde oldu. Dolayısıyla buna göre ölçü alırsam da şöyle yapabilirsiniz. Eğer ipiniz farklı mesela, hani kalın bir iple yaptın ya da çok ince bir iple yaptınız. O zaman hani aynı ölçüyü yakalamak zor olabilir sayıyla baktığınız zaman. Ya buradan tutacaksınız üst üste, nereye kadar gelmiş o şekilde bakacaksınız ya da katlayacaksınız. Bunu da katlayacaksınız. Şöyle ucundan tutup en son nereye kadar gelmişim? Buraya kadar. Demek ki bu zaten bakın dikkat edin böyle düzelecek ve ne olacak? Benim istediğim formu elde etmiş olacağım. Yani anlaşıldı diye düşünüyorum. Yani bu şekilde ben yapıyorum. Tabii ki farklı teknikler kullanabilirsiniz. Şimdi modelimize geçeceğim. Modelimi yaparken şimdi fıstık modeli kullanacağım. Dolayısıyla biraz fazla ip gidecek. Onu mutlaka göz önünde bulundurun. Normal trabzana göre. Şimdi ben buradan 11 taneyi örmedim. Normalde örseydim artırmalar gelecekti ama 11 taneyi örmedim. Şimdi bu ön yüzüm benim. Dolayısıyla benim ön yüzde model kurmam için mecburen burayı örüp, yani şu arka sırayı örüp tekrar bir ön yüze gelmem lazım. Buradan modeli kurarsam, yani şöyle geri dönüp buradan modeli kurarsam modelin tersi olmuş olur. Dolayısıyla bunu istemiyoruz. Şimdi bir zincir çekiyorum.
Hemen dibinden itibaren her yuvaya bir tane trabzan yapacağım. Trabzan <laughs> diyorum, kusura bakmayın. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu benim ön yüze gelmem için yaptığım bir işlem. Aynı zamanda modelin de gerektirdiği bir işlem. Dolayısıyla şu ilk başa kadar, tam şuraya kadar, şurayı unutmuyorsunuz. 3 zincirli kısmı unutmayın. Mutlaka oraya da sık iğne yapacaksınız. Yani onu unutursanız ilmeğiniz eksik düşer ve dolayısıyla hani yamulmalar olabilir. Buna dikkat edin. Her yuvaya sık iğne yaparak şuraya kadar ilerleyelim. Bakın şurada son trabzanıma, daha doğrusu zincirli olan kısma mutlaka bir tane sık iğne yapıyorum ve yaptım orayı. Şimdi modelime geçiyorum. 3 zincir çektim. Şimdi ben burada, şurada ve şurada iki tarafta da iki tane ilmeğimi, yani iki tane trabzanımı sürekli böyle dümdüz hat boyunca ilerleteceğim. Şimdi 3 tane zincir çektim. Bu bunun trabzanı. Dolayısıyla bir sonrakine normal trabzan yapıyorum. Sonra bir tane atlıyorum. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. Şimdi bu trabzanın şöyle bakın. Belin şöyle yapayım. Netlesin. Şöyle belinden dolanıp bir ilmek aldım. Başına doladım. Aynı yere battım. Başına doladım. Aynı yere battım. Başına doladım. 3 oldu. Aynı yere battım. Bu şekilde 4 tane yapınca şu sağda bir tane ilmeğim var. Onu almayacağım. Bu dördünü bir çekeceğim. Siz 5 tane de yapabilirsiniz. Fark etmez. Bu dördünü bir çekiyorum. Şimdi ben yavaş çekiyorum. Tabii yavaş çekince zorlanıyorum. Bakın elimde 2 ilmeğim kaldı. Hemen bunları da çekiyorum. Bakın şöyle bir fıstığımız olmuş oldu. Tekrar şurayı yaptım zaten. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine hemen trabzan yaptım. Şimdi bakın bu trabzana yine aynı şey yapacağım. Şöyle rahat tutabilirsiniz. Daha iyi olur. Buraya batıyorum. Sanki bu bir yuvaymış gibi. 1. Başına doladım. 2 3 4. Çektim ama sağda bir taneyi bırakıyorum. Hepsini bir sonra çekiyorum. Başına doluyorum. Bir tane atlıyorum. Bir tanesine şöyle trabzan yapıyorum. Bu yaptığım trabzanı yuva kabul ediyorum. Şimdi şöyle tutuyorum ki rahat gözüksün. Şöyle. Umarım net çıkıyordur. Şöyle bakın. 1 2 3, 4, hepsini bir çekeceğim. Sağda bir taneyi bırakıyorum ve bu ikisini tekrar çekiyorum. Şimdi bir trabzan yapalım görelim. Bakın. Şöyle modelimiz bakın bu şekilde olmuş oldu. Şimdi her sırada, yani yaklaşık olarak her sırada, şimdi arka sırayı da göstereceğim birazdan. Ya bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir sıra bu, bir sıra sık iğne gideceğiz. Bu şekilde yapacağım. Şimdi hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Şimdi şu şekilde göstereyim. Flaşı açtım, daha net olur. Şimdi bakın bir atladım, bir trabzan yaptım. Boşluk bıraktım da. 1 başına doladım. 2 başına doladım. 3 başına doladım. 4. Sonra sağdaki bir tane hariç hepsini çektim. Şu ikisini de beraber çekiyorum. Başına doladım, bir tane atladım, diğerine batıyorum. Ve bu şekilde şu trabzanların şöyle sanki bu bir yuvaymış gibi toplamda 4 tane yapıyorum. Sağda bir tane olacak şekilde bırakıyorum ve hepsini çektim. En son şu ikisini bir daha çekiyorum. Burada yaptığım işlem bu. Bakın. Gayet güzel. Yani bunu mesela bir elbise yaptınız, bir etek yaptınız. Böyle uç kısmına, eteğin uç kısmına veya bluzların, hani onların da uç kısmına yapabilirsiniz. Gerçekten çok şık, çok güzel durur. Bakın şöyle modelimiz bu. Arka kısmı da zaten aynı düşüyor. Bu şekilde. Ben bu şekilde böyle sıra sonuna kadar geleyim. Sıra sonunda ama unutmayın. Şimdi ben 3 ilmek geriye kadar geleceğim, size göstereceğim ama siz de unutmayın mutlaka. Şurada 2 tane ilmeğimi kenar bandı olarak, trabzan olarak yürüteceğim. Ona mutlaka dikkat ediyorsunuz. Şimdi ben bu kısmı komple böyle fıstıklarla doldurayım. Sonra devamını getireceğiz. Bakın son fıstığımı da yaptım. Hemen normalde burada bir atlamam lazım. Hani şeye göre, ama zaten şu kısımda bir atladığım için burada gerek duymayacağım. Yoksa model bu sefer farklılaşır. Dengeli olması lazım çünkü. Dolayısıyla burada direkt buraya bir trabzan, yanına da bir tane trabzan yapıyorum. Zaten bu iki trabzanım sürekli dümdüz gidecek. Şimdi arka sırasında her yuvaya sık iğne yapacağım. Bir zincir çektim. Hemen dibinden başlıyorum sık iğneye. Şöyle yapayım. Bir, bakın her yuvayı hiçbirini atlamıyoruz. Hem fıstığın üstündekini şöyle göstereyim. Hem fıstığın üstündekini yapıyoruz. Hem şu yanında böyle minik bir yuva var. Oraya batıyoruz. Bu şekilde her yuvaya batalım. Hiçbirini atlamamaya çalışalım. Yani birini atladığınız an model ya da fazla yaptığınız an model mutlaka değişecektir. Dolayısıyla dikkat edin. Bir de şuna dikkat edin. Burada mesela şurada göstereyim. Şurada batarken fıstıktaki ilmekleri almamaya çalışın. Bu sefer fıstık bozulur. O yüzden bu kısmı, hani sık iğne kısmını biraz dikkatli örmekte fayda var. Her yuvaya bakın şöyle. Her yuvaya sık iğne yapıyorum.
Şöyle. Bu sırayı bu şekilde şu başa kadar sık iğne ile dönelim. Bakın sık iğne yaparak geldim. Hemen üst zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Bakın şuradaki ilk yuvamın trabzanı zaten bu. Dolayısıyla yandakine bir trabzan yapıyorum. Bu kenarda yürüyecek olan iki trabzanımız. Buna karışmıyorum. Şimdi bir atlıyorum. Bir sonrakine tekrar bu işlemleri yapacağım. Şu fıstık yaptığımız kısımları yapacağım. Bir atladım. Bir sonrakine trabzan yaptım. Tekrar buraya fıstık yapıyorum. 5 kere, pardon 4 kere de yaptım. Sağda bir ilmek hariç hepsini çekeceğim. Şu kalan bir ilmekle de diğerini çekiyorum. Bir atlıyorum. Bir sonrakini tekrar trabzan yaptım. Bakın tekrar şuraya battım. 1, 2, 3, 4. Sağdaki bir tane hariç diğerlerini çekiyorum. Kalan iki taneyi de çekiyorum beraber. Ve sonra bir atlıyorum. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapayım. Bakın yaptım. 1, 2, 3, 4. Hepsini bir çekeceğim. Sağda bir tane kalacak ve yanında bir tane var, 2. Hepsini bir çektim. Bu sefer bir tane atlıyorum. Bir sonrakine tutunuyorum bu şekilde. Bakın şöyle güzel bir trabzanlardan hem de yani şurada sanki hiç trabzan yokmuş gibi bir hava var. Yani siz burayı beşleyebilirsiniz. Ben 4'ü ideal buluyorum. 5 çok belki kabarık olabilir. 5 de olabilir. Tabii ki onu da olabilir ama 3 yapmayın. Çok cılız durur öyle. 4 ya da 5 idealdir. Bakın şöyle sanki hiç trabzan yok. Bunlar böyle havada kalıyormuş gibi bir görüntü var. Ben de bu görüntüyü çok seviyorum. Şöyle bakın. Arkası da aynı şekilde ama arkada şöyle minik minik çizgiler var aralarda. Topladığımız kısımda daha doğrusu. Dolayısıyla bakın şöyle ön kısımda. Sıramız bu. Bu iki sıranın tekrarından oluşacak. Bir sırada böyle fıstık yapacağız ama aralarda bir atlamayı unutmuyorsunuz. Yoksa ilmekleriniz haddinden fazla artar. Dolayısıyla bir sıra fıstık, bir sırada sık iğne. Hep ön yüzde ama fıstığı yapıyoruz. Ona mutlaka dikkat ediyorsunuz. Bakın şöyle çok şirin olacak bu gerçekten. Özellikle kız bebekler için. Yani erkekleri pek fıstık modeli kullanmıyoruz ama erkekler de kullanabilir. Özellikle kız bebekler için çok güzel bir lora beresi olacak. Öyle düşünüyorum. Bittiğinde tekrar göreceğiz zaten. Bu şekilde belli bir uzunluğa kadar gideceğim. Ne kadar gideceğim? Şimdi benim elimde şablon olarak berem var. Lora berem var. Buradan ilerleyeceğim. Dolayısıyla şuradan tutuyorum. Aynı hizadan. Şöyle. Bunun uzunluğuna gelene kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi size ben bitirdikten sonra göstereceğim kaç tane yaptım fıstık, kaç sıra ilerledim. Onları göstereceğim. Bağcık kısmını tekrar anlatacağım zaten. Ben bu şekilde bir sıra fıstık, bir sıra sık iğne olarak komple ilerleyeyim. Ondan sonra tekrar bağcık ve bitiş kısmında görüşeceğiz.
Bakın ben beremi belli bir sıra kadar ördüm. Kaç tane fıstık yaptım onu söyleyeceğim şimdi. 2, 4, 6, 7 sıra fıstık yaptım. Normalde arka sırasında bir sıra sık iğne yapıyorduk. Onu yapmayacağım. Çünkü artık bitireceğim burada. Dolayısıyla bitirirken bir sık iğne örüp tekrar üstüne bir şey daha örmek istemiyorum. Hani şuradaki minik detayı korumak istiyorum. Dolayısıyla burada bağcığını yapacağım. Geri döneceğim. Tekrar diğer bağcığına devam edeceğim. Bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi en son şurada trabzanımı yaptım. 2 tane kenarda zaten bırakmıştım her zaman. Şimdi burada 40 tane zincir çekiyorum. Şöyle 40 tane zincir çekelim. 40 zincirimi çektim. Şimdi ben hep yarım yarım trabzan yapacağım. Dolayısıyla 2 tane atlıyorum. Üçüncüye yarım trabzan yapıyorum. Siz tabii ki bunu trabzan olarak da ayarlayabilirsiniz. Diğerine batıyorum. Tekrar yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzan şu şekildeydi. Şimdi biraz parlıyor ama şöyle uzaktan göstereceğim. Başına doluyorum. Batıyorum. Elimde olan 3 ilmeği birden çekiyorum. Yarım trabzan bu şekildeydi hatırlarsanız. Şimdi ben bunu komple bu zinciri şuraya kadar yarım trabzan olacak şekilde örüyorum. Bakın ben şuraya kadar geldim. Şimdi tekrar kaldığım yerden devam ediyorum. Yani önceden sık iğne yapıyorduk bu kısmı. Şimdi her yuvaya bu şekilde yarım trabzan yapacağız. Hem bu bağcıkla bir bütün olmuş olacak. Hem de zaten son sıramızı bitirmiş olacağız. Dolayısıyla şöyle, yani burayı da normalde arka sırada bu şekilde yapıyorduk sık iğne olarak. Yine arkadan aslında böyle dönmüş oluyoruz. Bakın bu şekilde hemen biraz ilerleyip göstermek istiyorum size. Evet, bakın bu şekilde. Yani şuradaki böyle hani ters görüntüyü burada da elde etmek istiyorum. Amacım o. Ve dikkat ederseniz aslında şurada böyle sanki başak gibi bir görüntü oluşuyor. Sanki buraya bir kaydırma yapmışız da böyleymiş gibi bir durum var. Bu da benim hoşuma gitti açıkçası ve bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Şimdi ben bunu komple şöyle şu uca kadar yarım trabzan yaparak buraya kadar ilerleyelim. Sonra tekrar diğer bağcığını yapacağız. Şu sıraya kadar geldim. Sıranı bitirdim artık yarım trabzan yaparak. Ve sonra 40 tane zincirimi çektim. Buraları kestim çünkü hani 40 tane zinciri <laughs> izlemenizin bir manası yok. Dolayısıyla şimdi zincirlerimi çektim 40 tane. 1 2 tane atlıyorum. Bir sonrakine yarım trabzan yapacağım. Bu şekilde bütün zincirleri yarım trabzan yaparak şuradaki ilk çektiğimiz zincire kadar ilerliyoruz. Bu şekilde şöyle şuraya kadar ilerleyelim.
Bakın bitirdim. Şimdi bunu şununla şöyle aynı hizaya denk gelmesi için mecburen şurada yarım trabzanın bittiği yere şöyle, yani nasıl diyeyim, şu kısmı, şurada minik bir yuva var. Oraya hemen kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekeceğim ve ipimi keseceğim şimdi. Bakın şöyle bu şekilde dümdüz olmuş oldu. Diğer türlü hani başka yere yaparsanız veya buraya yaparsanız tabii ki hoş durmayacaktır. Bu şekilde oldu. Şimdi ben bu ipi keseyim, gizleyeyim. En sonki halini beraber görelim. Bakın ben beremi bitirdim ve gerçekten çok tatlı oldu. Yani her yaptığımı ayrı seviyorum ama <laughs> bu da ayrı bir güzel oldu gerçekten. Bakın şöyle modelimiz bu şekilde fıstık modeliydi. Farklı bir şekilde yaptık ve gerçekten çok yakıştığını düşünüyorum. Ben bilerek bu rengi seçtim. Çünkü hani kız erkek için de bence olabilir. Yani illa fıstık modelini kızlar kullanacak diye bir şey yok. Erkek için de olabilir bu. Dolayısıyla ben bu rengi seçtim. Biraz böyle mint rengi. Cam göbeği ya da artık nasıl adlandırıyorsanız bir sürü tonu var sonuçta. Bu şekilde tercih ettim. Tabii ki pembeyle falan çok güzel olur. Yani şeker pembesiyle falan çok çok hoş olur. Ben bu şekilde tercih ettim. Güzel bir anlatım olduğunu düşünüyorum. Eğer sizler de yaparsanız mutlaka beni etiketleyin. Instagram'dan, DM'den de resim olarak yollayabilirsiniz bana. Takıldığınız yerde yine soru sorabilirsiniz. Instagram'dan veya YouTube'dan. Her iki şekilde de aktifim. Sorularınız olursa oradan yöneltebilirsiniz. Mutlaka cevap vermeye çalışıyorum. Özellikle gün içinde bakıyorum kesinlikle. Ama mutlaka cevap veriyorum. Cevapsız hiçbir yorumunuz yoktur. Bundan emin olabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tekrar şöyle göstereyim. Diğer tarafı da zaten aynı. Bakın şöyle. Gerçekten yani mankenim olsa keşke hani giydirsek göstersek ama tahmin edersiniz nasıl duracağını. Bakın şöyle çok hoş. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Yorumlarınızı ihmal etmeyin. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız tabii ki memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere.